Hüsnü.
Ne?
Vallahi bozuldum.
Ne oldu abi?
Ya ben senin Zeliha'yı bizim Tunca düşünmüştüm ya.
Mesut. Başlayacağım şimdi sana ha.
İyi de var mı abicim senin yüz bin Y T L'en?
Sonra abi elli tane büyükbaş hayvan.
Nerede? Bir garip köpeğimiz var. Bir de ikinci el. İki tane alevli araba kapısı.
O zaman unut abicim.
Yüz bin Y T L ha? İyi para valla.
Tüküreyim parasına ya.
Abi o değildi. Aşirete haber salmasın bunlar. Ha? Böyle silahla evden kovmalar falan. Başına iş alma. Sonra kızı kaçırmasınlar.
Allah'ını seversen. Gelsinler abicim gelsinler. Topla tüfekle gelsinler.
Hmm, aslan abim be.
Kimle dans ediyor onlar be? Kahraman polis Hüsnü Çoban'a kafa tutmak kolay mı?
Abartma Zeynep, tamam abartma.
Utanın be. Bacak kadar kıza bile talip çıktı. Sizde hala tık yok.
Teşekkür ederim. Doğru valla. Şöyle niyeti ciddi bir genç de bize denk gelse. Nerede
Senin var ya.